Arkadaşlar bugün sizlerle Baba Bebek videosunun bilmem kaç milyonuncu bölümünü çekeceğiz. Yanımda da aşağı uçan Muhammed var. Dıt dırıt dıt dıt dırıt dıt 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 dırıt dıt dıt.
Bilmiyoruz da. Abi.
Hemen eve gidelim.
Lan o Allah senin cezanı.
<laughs>
Hemen oyun merkezine.
Evet arkadaşlar, burayı bir keselim. Evet arkadaşlar, geri döndük. Muhammed biraz bizi sinir etti.
Yok. Yok sen beni sinir ettin. Acıktım.
Tavuk kızartması ye.
Acıktım acıktım.
Kendi beynini ye o zaman.
Ne?
Kendini ye, kendini.
<laughs> Benim yok. Ben süt içeyim.
Beynin yoksa nasıl yaşıyorsun acaba? Bu çocuk yemin ederim beyni yok.
<laughs>
Beyni olmayan çocuk nasıl yaşayabilir? Bunun beyni yok.
Yok. Bu neymiş? Al sana. Al sana. Al sana.
Oha, bu ne lan?
Yani ta hamburger. Ne?
Evet arkadaşlar, ben kendi klonumu yapacağım şimdi.
Hamburger. Ne?
Şöyle.
Hamburger. Yim.
Şöyle.
Hamburger. Yim. Hamburger. Yim. Hamburger.
Ava.
Yim.
Hamburger delisi oldum.
<laughs> Hamburger yim.
Yeter yeter.
Hamburger yim. Hamburger yim. Hamburger yim.
Sus.
Hamburger.
Evet arkadaşlar, sonunda susturduk.
<laughs>
Benim suratım.
Mama, mama, mama.
Hay senin mamana, kendim kendini ye.
<laughs> Seni ısıracağım.
Evet.
Seni ısıracağım.
Şimdi eve ekle.
Seni ısıracağım. Gel şuraya.
Isır bakalım.
Isıracağım. Yam. Aa, gel şuraya. Yiyeceğim.
Arkandayım.
Ne, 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 ne.
Oğlum oğlum önündeyim ya lan.
Ne?
Ya yeter lan, bırak beni.
Ne? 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 Ne?
Püh, bir dakika arkadaşlar.
Sonra bebek de almış bubble tea.
Bebek de alır bubble tea'yi.
Heh, ilgilen bakalım şununla. Ben de biraz oturayım.
Ne? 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 Ne?
Ne yapıyor bu gene?
Ne? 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 Ne?
Şuraya gel bakalım.
Ne? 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 Ne?
Biraz da şuraya git bakalım.
Ne? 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 Ne?
Hı.
Ne?
Kendimi yaptığım iyi olmuş.
Ne? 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 Ne?
Ne yapıyor lan bu, benim beynimi mi yemeye çalışıyor?
Ne? Yok, yok sana saldırmaya çalışıyor.
Arkadaşlar bu benim beynimi yemeye çalışıyor. Videoyu da şurada bitirelim yoksa benim beynim eri, erimiş peynire dönecek. Hadi bay bay.
Gel şuraya.